Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. iki bin on altı ile birlikte gördüğünüz üzere kanalımda bazı şeyler değişti. Örneğin arka planım tamamen değişti. Umarım beğenirsiniz bu <laughs> yeni arka planı. Ayrıca bir de artık yeni introm ve birkaç küçük grafiksel değişikliğim var. Sağ olsun Taylan benim için yılbaşı hediyesi olarak bana bir intro yaptı. Şimdi bu tip grafiksel, paketsel böyle değişiklikler yapmışken içerikte de bir değişiklik yapsam olmazdı. Bundan sonra sizlere şu şekilde söyleyebilirim ki bundan sonra kanalımda aslında gördüğünüzden daha farklı konseptte videolar da görebileceksiniz. Bambaşka konseptlere de değiniyor olacağız sizlerle birlikte. Bu sadece YouTube üzerinden değil, diğer beni takip ettiğiniz ya da edebileceğiniz sosyal medya kanallarında da bu şekilde böyle bazı değişiklikler olacak. Bakalım, umarım güzel şeyler olur. Bu kanalımdaki değişiklikler ve genel tüm böyle konsept değişiklikleri, bu tip şeyler için bayağı heyecanlıyım aslında. Çok fazla ürün videosu olsun istemedim açıkçası. Birazcık hani iki bin on beş yılında neler yaptım, iki bin on beş nasıl geçti, iki bin on beşte favorim olan ürünleri de göstermek şartıyla böyle bir video hazırlamak istedim sizlere. Şimdi mesela işin sohbet kısmında iki bin on beş yılı benim için aslında çok durağan bir yıldı. Ta ki ilk yarısına kadar. İlk yarısı dediğim gibi çok durağan, çok yavaş, yoğunluksuz, çok tek düze bir yıldı. Bir yarım yıl kadar, yani bir altı ay kadar bu şekilde devam etti. Hiç değişik bir hiçbir şey yapmadım. Sürekli iş, ev, spor, spor, iş, ev, bu üçlü arasında koşturup duruyordum ama yılın ikinci yarısından sonra, yani ne zamanki yaz mevsimine girdik, benim hayatımda bazı şeyler değişmeye başladı. Ve hatta iki bin on beş yılının ikinci yarısını ben bu şekilde adlandırıyorum. Yani gerçekten tam bir değişim yılı oldu benim için. Örneğin bu değişiklikleri maddelemem gerekirse işim değişti, etrafımdaki sosyal çevre değişti. Daha sonrasında evimde birçok büyük değişiklik oldu. Benim bakış açımda birçok farklı değişiklikler oldu. Evet, aslında tam bir değişim yılı olmuş benim için. Yarı durağan, yarı değişik bir yıl. Yani bu kadar arada bir yıl olduğu için aslında bir yandan çok sönük. Yani iki bin on beş deyince benim aklıma çok havai fişekler, böyle güzel güzel ya da çok dramalı, çok çılgın olayların olduğu bu şekilde bir yıl gibi gelmiyor benim için. Aslında isterseniz iki bin on altı için çok heyecanlı olduğumu söyleyemem. Yani büyük bir coşku ve büyük bir mutlulukla bu yılı bekliyorum, işte bu yıl benim yılım olacak gibi söylemlerim maalesef olamayacak. Ama bu videonun başında da belirttiğim bazı Değişiklikler, şu an YouTube kanalımla ilgili birçok farklı şey yapmak, günlük hayatımda birçok farklı iş yapmak, proje yapmak, birçok farklı bu tip şeyler olduğu için aslında bir yandan da heyecanlı değilim ama nasıl başaracağımı ya da başarıp başaramayacağımı çok merak ediyorum. Bu tip böyle bir şeyleri görmek istiyorum. Onun merakındayım, yani kafamda soru işaretleri ve merakla beklediğim bir kısım var iki bin on altıda. Ama inanılmaz heyecanlı değilim dediğim gibi. iki bin on beşin en çok değişim kısmını sevdim. Bu yenilikleri çok sevdim. Ve aynı zamanda iki bin on beşin en sevmediğim kısmıysa ilk yarısı, yani durağanlığıydı. Çünkü ben durağan olmayı, bir şeylerin stabil kalmasını, yani bu tip şeyleri çok fazla sevmiyorum. Sürekli bir ivme, bir değişiklik, bir şeyler olması gerekiyor benim için. O değişiklik şart çünkü rahat bana batar, ben biliyorum kendimi. iki bin on beşte en çok bu gördüğünüz dümdüz siyah basic tişörtlerden giydim. Hatta bunlardan başka hiçbir şey giydiğimi söyleyemem. Giydiğim zaten birçok farklı şeyi bu favoriler videolarımda ya da alışveriş videolarımda gösterdim sizlere. Ama ben genel olarak üniforma olarak yani bu siyah tişörtü tercih etmiştim. iki bin on beşte en çok giydiğim pantolon, daha önce bir favori videomda gösterdiğim bu farklı materyalde olan hafif parlak gibi görünen siyah pantolon. En çok bu pantolonu giydim. Hatta siyah tişörtten sonra en çok üniforma yerine koyabildiğim şey bu gördüğünüz siyah pantolon oldu. iki bin on beşte en çok bayılarak, beğenerek böyle kalbim yerinden çıkarcasına aldığım bir kıyafet bu gördüğünüz hafif somon, böyle siz hepinizin bildiği nude böyle renginde diyebileceğimiz bu Acne tişört. Üzerinde I want more yazıyor. Şimdi size bayağı garip gelecek, yani sen genelde siyah, beyaz, gri giyiyorsun, böyle bir renge nasıl gittin diye. Ben de bu iki bin on beş yılında aslında biraz siyahtan kopma, siyahtan kurtulma gibi bir yola gitmiştim. Yani çok fazla siyah kıyafetim vardı ve biraz renge ihtiyacım olduğunu fark ettim günün sonunda. Ben de bu renge gittim. Evet, gördüğünüz üzere bayağı dramatik ve bayağı radikal bir değişiklik oldu aslında benim için. Hatta bir şey itiraf edeyim, o dönemde, yani şu renkle tanıştığım dönemde aldığım bütün kıyafetleri, bütün ürünleri, bütün parça parça her şeyi bu renkte almış olabilirim. Bendeki de öyle bir inanmak olmuş <laughs> galiba. Bir de yine çok yakın bir tane arkadaşımda bunun sweatshirt versiyonu var. Ben bunu görünce aslında biraz yılın skandalını çıkarıp yani yılın bile bile piştisini yaratmış gibi oldum. Arkadaşımla da eşli giydik, gayet eğlendik bence. Yine bir kıyafet ürünü gösterirsem eğer iki bin on beşte iyi ki almışım dediğim, bu sezona, bu kış zamanına da uygun olan bu kos triko kazak gibi bir şey. Bunu yine daha önce bir videomda size göstermiştim. Böyle beyazdan griye doğru kırçılı devam ediyor.
Aslında beyaz çok zor bir renk ve kışın giymek için çok uygun bir renk değil gibi görüyoruz aslında ama ben kışın böyle açık renkler giymeyi çok seviyorum. Bunu da iyi ki almışım. Galiba siyahı tam tersi rengiyle böyle kırmış oldum biraz beyaz giyerek. iki bin on beşte değişimlerden değişimler beğenmişim aslında bu kıyafetlerde de gördüğünüz üzere ama tüm kombinin altına giydiğim beyaz ayakkabılarımdan tabii ki vazgeçmemişim. Çünkü favorim tüm yıl boyunca en çok giydiğim ayakkabı böyle biraz inceleyince bu Adidas Stan Smith'ler oldu. Gördüğünüz üzere durumları pek iyi değil. Hatta çöpe atılmak üzere. Bunu hatta annem görse ya da birisi görse kesin çöpe atar, yani çöpe at der. Ama bu ayakkabıların şekilleri, renkleri, bu, bu kadar böyle minimalist olmaları benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok basic bir tarz gösteriyor ortada. Ben galiba bu ayakkabıdan bir tane daha almayı düşünüyorum ama buna daha uygun ama direkt birebir aynısı olmayan başka bir ayakkabı da alabilirim. Mesela iki bin on beşi şu şarkıyla uğurlamak istiyorum. Benim iki bin on beş zamanında favorim olan şeyler bu kadardı şimdilik. Aslında iki bin on altıya geçtiğimiz için şimdi size iki bin on altıdan neler bekliyorum, neler istiyorum, bu tip şeylerden biraz bahsedeceğim. Mesela örneğin bir tane olarak iki bin on altıda bir şeyin koleksiyonunu yapmak istiyorum. Bu büyük ihtimalle kahve bardağı, böyle mug koleksiyonu olabilir ya da başka bir şey olabilir ama bir koleksiyon, bir böyle uğraş, hobi gibi bir şeyler yapmak istiyorum. İkinci düşündüğüm şey, kesinlikle çok fazla workshop'a katılıyor olacağım. Yani çok fazla workshop'a katılmak istiyorum. Birçok farklı şeyin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorum. Daha sonrasında YouTube kanalıma inanılmaz özen gösterip inanılmaz sürekli yeni şeyler çıkarabileceğim, sürekli yeni ve daha güzel, bir öncekinden daha iyi içerikler çıkarabileceğim bir şeyler yapmak istiyorum. Zaten YouTube kanalıma başladığımdan beri kafamda bir tek bu var. Tek düşünebildiğim konu bu. Nasıl daha iyi yapabilirim, nasıl çıtayı daha çok yükseltebilirim diye. Hatta fark ettiniz mi bilmiyorum. Şu an videonun kalitesi, kameranın çekim kalitesi birazcık daha değişik. Artık ışıklarım var. Buralarda bir daha profesyonel oldu. iki bin on altıda cilt bakımına çok önem vermeyi düşünüyorum. Yani gerçekten bir cilt bakımı rutinimi şu an biraz edindim gibi bir durum var ortada. Ama bunu çok ciddi yapmak istiyorum. Yani hani bir aydır iki aydır devam eden bir rutinim var ama bu tam rutin olmuş gibi gelmiyor bana. Tam oturan, gerçekten bunun için bu ürün, şunun için şu ürün diyebileceğim bir cilt bakımı rutini oluşturmak istiyorum. iki bin on altıda galiba, söz vermeyeyim ama kıyafette birazcık renge gitmeyi düşünüyorum. Yani daha farklı renklerle kombinler yapmayı, kıyafetlerimde farklı farklı renkleri tercih etmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacaksa o.
iki bin on altıda sık sık yurt dışı seyahati istiyorum. Sürekli gezmek istiyorum. Gitmediğim, görmediğim yerler görmek istiyorum. Spora gidiyorum biliyorsunuz ama iki bin on altıda daha farklı sporlar denemek istiyorum. Mesela kickbox gibi ya da hani pilates olabilir, yoga ağırlıklı daha farklı yoga türleri olabilir. Bu tip farklı sporlara yönelmek istiyorum. Tabii fitness'a devam edeceğim ama onun level'ını birazcık düşürebilirim galiba bu yıl. Ve işte iki bin on beşin benim için nasıl geçtiği ve iki bin on altıya nasıl girdiğim ve neler yapmak istediğim ve kanalımda olacak bazı bir takım değişiklikler nasıldı bu videoda bu şekildeydi. Şimdi ben sizlere soruyorum. iki bin on beş sizler için nasıl geçti? iki bin on beşte sizin derdiniz neydi? Şu an dertleriniz ne? iki bin on altıdan neler bekliyorsunuz? Neler yapmak istiyorsunuz? Bunu bana aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız hemen şurada gördüğünüz abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere yepyeni bir yıl diliyorum. Hoşçakalın.